Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun konusu arkadaşlar, hızlı bir giriş yapacağım. Mevzuyu çok uzatmadan. Şimdi geçenlerde uzmanlar, ondan önce de Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'de genç nüfusun azaldığını, doğurganlık oranının düştüğünü söyledi. Bu da bir beka sorunuymuş. Yani ülkede e, genç nüfus azaldığı zaman hakikaten e, sıkıntıya girecekmiş ülkemiz. Tamam, buraya kadar eyvallah. Ama tabii ki e, hani herkese üç çocuk, dört çocuk, beş çocuk yapın deniyor. Devamlı doğurun deniliyor. Ama hiç kimse bu çocuklar nasıl bakılacak gibi e, bir düşünce içine girmiyor. Yap çocuğu, sıkıntıyı çek, büyüsün. O çocuk da sıkıntı çeksin, geçen askerlik yapsın, bilmem ne yapsın, çiftçilik yapsın. Hayatı boyu hayatı düdüklensin gibilerinden. Şimdi işin gırgırı şamatası bir yana arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız kusura bakmasın. Ama bazen e, yani ne söyleyeyim, yanlış konuşuyor bana göre. E, hani tam evet bu mevzu doğru olabilir ama e, tam olayı net açıklamıyor gibi geliyor bana veya haksızlık ediyor e, bazı insanlara, e, garibana diyelim. Şimdi e, bu ülkede arkadaşlar askerliği fakir yapar. Hele hele şimdi mecbur fakir yapıyor. Parası olan veriyor iki yüz iki yüz elli bin lira. Askere on on beş gün gidiyor. Askerlikten yırtıyor. Eee... O biçim yaşıyor ediyor. Babası devlet memuruysa, bürokratsa, bilmem neyse yeşil pasaportu alıyor. Ee, babasının adına o da alıyor. Ee, adamın karısı da alıyor. Ee, yeşil pasaporttan istediği yerde dünyada gezebiliyor. Hiç vize mize sorunu olmadan. Ha, garibanın zaten gereği yok yani. Bir yeşil pasaportu veya yurt dışına niye gidecek? İlden ile bile gidemiyor. Tamam mı? Onun için. Ha, garibansa böyle bir hakkı da yok zaten. Ee, niye gitsin yurt dışına? Kimsin? Kaç paralık adamsın mesela? Diye belki de düşünülüyor. Ee, birçoğu da öyle düşünüyor zannedersem. Ee, ne bir savaş çıkar, fakir şey yapar, savaşa gider. E kardeşim yani ülkeyi biz mi kurtaracağız yani? Öbür tarafta e, çalışan devlet memuru, bürokrat bilmem ne, çocuk doğurur, işte bilmem ne kaç ay izin alır. E, devlet kreşini ayarlar, kreş desteği verir, bilmem ne verir, bir sürü bir şey var. Ama ev hanımı işte kocasının e, hizmetini yapacak, çocuğunu bakacak, evlat yetiştirecek ama ona bir lira da verilmeyecek. Yarın bir gün kocası öldüğü zaman çoluk çocuktan sel sefil perişan kalacak. Ee, bu şekilde, bu mantıkla gidiyor. Ee, yani bana göre Türkiye'de bir kesime, büyük bir kesime çok büyük haksızlık yapılıyor.
Ve hiçbir siyasetçinin de, yani evet bir kesim çok rahat yaşıyor. Hani Türkiye'de bir kesim derken bana göre Türkiye'nin Türkiye'nin yarısı rahat yaşıyor veya orta yaşıyor. Bazıları çok lüks yaşıyor ama en az bir yüzde yirmilik kesimi hakikaten veya yüzde otuz, tam net e, sayıları vermeyebilirim ama yani düşün ki yirmi iki bin lira maaş alan bir insanın üç tane çocuğu olduğunu düşünün. Ki bunu düşünebilecek kapasitede olduklarını bürokratların, devlet başkanımızın e, bunu düşünebilecek kapasitede olduklarını zannediyorum. Ama benim eskiden beri şöyle bir lafım var. Hatta bunu eski bakanlardan birini ben kahvede bile söylemiştim. Gece saat bir sıralarında falan, şu anda bakan değil tabii o. Bayağı bir eski bu. Bayağı dediğim yine sekiz on sene var. Yani yedi yıldızlı otellerin terasından baktığın zaman ülke, dünyanın en kötü ülkesi bile on numara gözükür. Eğer o yedi yıldızlı otelin terasından indiğin zaman, ara sokaklara girdiğin zaman sefaleti ve yokluğu görebiliyorsun. Yukarıdan baktığın zaman bu çok görünmüyor. Şimdi üç tane çocuk, adam yirmi iki bin lira maaş alıyor. E bu adamın ne çocuğundan hayır gelir, ne kendinden hayır gelir, ne yetiştireceği çocuktan hayır gelir. Yani e, dirayetli bir insansa çalışır, çabalar, yokluk içinde çocukları bir yere kadar getirir. Çocuklar o yokluğa dayanamaz, işte maddeye bulaşır, bilmem neye bulaşır, hırsızlık yapar, cart yapar, cürt yapar, bir kısmını devlet cezaevine atar. Ee, ülkenin başına bela olur. Bir kısmı e, gider askerliğini yapar, şanslıysa uzman olur, iyi kötü para kazanır. Yıllarca ailesini görmez veya şehit olur. Sonra çıkar birileri şey, onları şehit edenlerle anlaşma yapmaya çalışır. Bilmem ne falan filan. Yani hiç e, bu ölenlerin ailelerine falan da sorulmaz böyle şeyler. E, bir sürü sıkıntılar. Hep böyle hayatı boyu sıkıntı yaşar gariban. Ama e, hiç kimse şunu düşünmez. Veya düşünüyorlar da işlerine gelmiyor, bilmiyorum. Yani e, bu kadar insana e, madem ki çok beka sorunu bu ülkenin, yani nüfusun artmaması. Tamam kardeşim, doğan çocuğa e, işte belirli bir, atıyorum yetmiş seksen bin lira aşağı veya altmış bin lira aşağı geliri olan aileye de ki, bak adaletlisi bu olur bana göre. Yani bakamayacak bir insana, aç olan bir insana sen üç tane çocuk yap, o çocukları büyüt dediğin zaman bence çok ince düşünülmüş bir olay değil bu. Kimse e, de kusura bakmasın. İstersen Cumhurbaşkanımız da e, kusura bakmasın. E, baksa da olabilir. Ben Silivri'ye de gitmeye de razıyım. Çok öyle herkes öyle diyor ya Silivri'ye. E, oraya gideceğimi de zannetmiyorum. Şimdi bu bence mantıksız bir muhabbet. Yani aç bir insana e, açlığa sabret demek gibi bir muhabbet bu. Açlığa insan ne kadar sabredebilir? Üç gün, beş gün, bir günde bitkisel hayat, geberir gidersin. Yani üç tane çocuğu yirmi iki milyondan nasıl geçirecek? Veya adam emeklidir.
on, on üç, on dört milyona hani üç tane çocuk da yapmış da emekli olmuş torunlarına bir harçlık bile veremez. Hayatı boyu sefil yaşar. Ee, çıkar mesela Tarım Bakanı işte size elli koyun veriyorum köyüne gidene hayvancılık yapana der. Yani şehirden git köye orada sürünmeye devam et der. Eskiden, çok eskiden bir bakanın biri demiş ki ya demiş normal fakir vatandaş, normal halk ya askerlik yapar ya çiftçilik yapar. Başka da bir sikime yaramaz demiş. Şimdi onu eleştiren, eleştiren insanlar, e, birçok kesim eleştiriyor. E, aynı duruma geldik yani. Al elli koyun git köyünde şey çiftçilik yap. Ne insan gör, ne bilmem ne gör. Böyle dağ başında hayatını böyle bedava yere geçir. Ki, çünkü ben köylerde çalıştığım için biliyorum. Adamlar yani harbiden yani yaşanmaz amına bana beş yüz koyun da versen. Yani en yakın şimdi bizim bu Kocaeli de yine köyler birbirine yakın. Yani köy gibi bir yerde oturursun. on beş yirmi dakikada şehire inebilirsin. Ama doğu tarafında veya Ege'nin bazı yerlerinde yemin ediyorum iki saatte en yakın ilçeye gidiyorsun yani arabayla. Araban da yoksa otobüse binsen zaten hayatın kaydı. O, o tip yerler var. Hani bana deseler ki sana beş yüz tane koyun vereceğim git köye durursam götüm amına koy. Ha giderim beş altı ay sabrederim satarım koyunları gelirim yolumu bulur. O ayrı bir konu. Ama diğer türlü köye möye gitmem. Yani e, şu fikir var bakın ya zenginde çok zenginlerde e, veya bürokratik kesimde e, yani sen fakirsen senin çok yaşama hakkın yok. Bir, bir noktaya gelmeye hakkın yok. Sen eğlenmeye falan filan hakkın yok. Sen git köyünde çiftçilik yap. Biz de eti yarıya bedava yiyelim der. Hani bunu orta halli zengin de aynı düşünür. Çiftçinin mesela anası ağlar. Yetiştirir domatesi iki liraya satar. Antalya'dan İzmit'e gelene kadar domates kırk lira olur. Nasıl oluyorsa amına koyayım ben onu da anlamadım, tamam mı? Yani Porsche'yle mi gönderiyorlar bu şeyleri? Veya e, neyle gönderdiklerini onu da anlayamadım. Hatta gece Mardin'e bir paket gönder, şu kadar bir şey gönderiyorum arkadaşlar. Şu kadar bir şey. dört yüz lira. Ulan dedim bin iki yüz liraya geçen uçakla gitmiş arkadaş oraya. El alem şakır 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 koyuyor. Ama gariban yirmi iki bin liraya anası ağlıyor yani. Emekli olur on üç on dört bin lira. Ha ben tabii yüksek alıyorum. Yüksek alan da var. Bunu da söyleyelim. Ben bayağı yüksek alıyorum ondan. on dört on beş bin liradan. Efendime sen söyleyeyim yani olayı çok uzatmadan toparlayayım. Fakir çocuk yapacak, e, beka sorununu halledecek. Savaş çıkacak, fakir yapacak. E, kemer sıkma muhabbeti olacak, fakir yapacak. Kemerini sıkacak. E, Başına bir hal geldi, fakir halledecek. Ulan fakir mahkemeye düşse devlet bir tane avukat veriyor dümenden ama o avukat da seni saniyede satıyor. Tamam, çok da ilgilenmiyor. Hakkını da arayamaz. Çünkü parası yok ya amına koyayım. Nasıl hakkını arasın? Avukat tutacak parası yok. Bir haksızlığa uğrasa da. Yani hep kayıp. Ben şunu söylüyorum. Hakikaten bu ülke için çocuk yapmamak beka sorunuysa o zaman dürüstçe konuşacaksak eğer, dürüstseniz, dürüstçe konuşacaksak her doğan çocuğa üç bin lira para vereceğim bugünkü parayla. Bak o da az da her neyse. on sekiz yaşına kadar bu parayı ödeyeceğim. üç tane değil beş tane de. beş tane çocuk yapan adam on beş bin lira. En azından o çocukların aylık abur cubur, süt parası, bilmem ne parası, iyi kötü giyim parası çıksın adamın çalıştığından hariç. Diğer türlü ben çocuk, ben de şimdi e, genç olsam yemin ediyorum bir tane çocuktan fazla yapmam. Belki de hiç yapmam. Batacaksa batsın ülke abi yani. Bu ülke sadece benim değil ki, zenginin de ülkesi. E, katrilyon olanın da ülkesi, herkesin ülkesi. Öleceksem de öleyim amına koyayım yani, ne yapayım? E, her şeyi ben mi halledeceğim? Yani böyle dinliyorum bazı uzmanları da. İşte şöyle olması, böyle olması lazım. Sorsun adama ya çocuğu yok ya bir tane çocuğu var. Hani bizim aydınlarımız da dümenci yani. Laf olsun diye laf konuşuyorlar. Ya evlenmemiş ya çocuğu yok. Hani niye senin beş altı tane o biçim gelirin var? Niye senin altı yedi tane çocuğun yok? Niye hep biz şey yapalım? Parası olur ya benim çocuğum askere gitmesin, ver üç yüz bin lira. Yani zengin olup da oğlum git askerini yap ben sana para vermem. Yavşak bir de herkesin çocuğu yapıyor sen de yap demez. Kaldı ki şimdi askerlik altı ay. Biz zamanında gidiyorduk on sekiz ay yapıyorduk. Bir ömür yani on sekiz ay. Bir dünyada para masraf ediyorduk orada. Yani devlet hoş bize e, harçlığımızı vermiyordu yani. Bu şekilde bu ülkede arkadaşlar bakın şimdi herkes beni iktidar yanlısı zanneder. Şimdi her ne yanlısı olursanız olun doğruyu konuşmayan bana göre dilsiz şeytandır. Yani bir siyasi partiye e, şey yapabilirsiniz, destek verebilirsiniz ama yanlışını da söylemek zorundasınız. Ben hayatımda hiçbir siyasetçiye inanmam. Bakın yemin ediyorum size inanmam. Ha devletin kanunu, anayasası gereği Cumhurbaşkanına, başbakana, bilmem neye uymak zorundayız çıkardıkları kanuna. Başka bir gücümüz yok, başka bir yapacağımız bir şey de yok. İşte protesto ederiz, eleştiririz falan filan. Ama hiçbir siyasetçiye veya hükümette olana veya muhalefette olanın, orada milletvekili olanın garibanı maribanı da çok düşündüğünü zannetmiyorum. Ki ben bunların içine bazılarını iyi tanırım. Adamın sikinde bile değil.
Gariban şu bu. Eğer olmuş olsaydı hakikaten gece yattığı zaman ulan biz bu ülkeyi yönetiyoruz. Bu fakir fukara, bu çoluk çocuk ne yapıyor diye sabaha kadar eğer uykusunu kaçırsaydı yemin ediyorum bu böyle olmazdı. En azından e, işte çocuk yapmamak. Bak bu son e, şey hakikaten benim çok zoruma gitti. Yani e, çocuk yapmamak şöyle böyle beka sorunu. E ne yapayım kardeşim, ben mi yapayım çocuk yani? Fakir fukara mı yapsın? Adam zaten zor geçiniyor. Ya yirmi iki bin liraya bakın asgari ücrete. Bırak onu otuz bin liraya bekar bir insan bile geçinemez amına koyayım. Yani yemin ediyorum geçiremez. Yani benim olduğum bölgede en dandik ev on bin lira. yirmi sigara migara da içeride, sigarayı da geç. Yemesi içmesi anca geçinir zaten. Ama bizim millet kadir şinas bir millettir. Yani zar zor da olsa işte çocuğuma bakayım bilmem ne, ama karısı çalışıyor ama bilmem ne çalışıyor. Ha bir de şu var arkadaşlar. Şimdi e, kocası boş kadını işe almış. Yani kadınları e, iş hayatına kazandıracağız ya. İlgili ilgisiz, ilgisiz birçok kadın işe almış. Kocası boş geziyor. Kadın bir, bir zaman sonra parayı bulunca lan diyor bu yavşak ne sikime yarar, tamam mı? Zaten işi bozuk, benim maaşım güzel, boşanıyor. Veya çocuk yapmıyor. Yani çalışan bir kadın boyuna de devamlı çocuk yapacak hali yok yani. Onun da bir hayatı var, parası var, gezecek, tozacak, çocuklar mı uğraşacak? Veya çocuk yapıyor, e, onu da bir hizmetçiye veriyor. Çocuk ana sevgisi, baba sevgisi almıyor. Ki çalışan kadın günde sekiz on saat çalışan bir kadın. Çocuk akşam evine gittiği zaman çocuk zaten uyumuş oluyor. Belki çocuğunu bir iki saat görüyor falan filan. Bu da ayrı bir e, sıkıntı tabii ki. Yani baştan aşağı sıkıntı. En azından fakir insanların, dar gelirli insanların, yani siz çocuk yapın dediğiniz zaman en azından deyin ki kardeşim bak biz zenginden kesiyoruz, ondan bundan kesiyoruz. Size üç dört milyon çocuk başı veriyoruz. üç dört tane çocuk yapın. Ee, hem siz çocuklarla beraber yiyin için en azından çocuklar bazı şeylere hasret kalmasın. Bakın çok önemli bir şeydir. Şimdi ben torunlara her gelirler iki yüz üç yüz bin lira masraf ediyorum. Ee, abu cuburuna, şuna buna. Ee, şimdi torun geldi on beş bin lira emekli maaşı alıyorsun. Veya e, çocuğun var yirmi iki bin lira maaş alıyorsun. Ulan çocuğa bir çikolata, bir cips aldığın zaman bak her akşam bir cips alıp gelsen yüz elli iki yüz lira mına koyayım bir cips. iki yüz alsan maaşın yarısı cipse gitti. E çocuk bunu istiyor. Bir baba olarak, bir ana olarak çocuk markete gidiyorsun, çocuk bir şey istiyor. Hatta bak geçen şöyle bir şey oldu. Çocuğum, hanım markete gitti. Çocuğun bir tanesinin e, bir şey istemiş. Annesi de alamamış herhalde. Para yok. Çocuk bunu kaptı kaçıyor. beş altı yaşlarında bir çocuk. Neyse annesi peşine e, şeydekiler, markettekiler ne oluyor falan filan derken benim hanım yakalıyor çocuğu. Hani bir şey var diye.
Ee, annesi diyor oğlum diyor yerine koy onu falan filan. Ya ne oldu diyor ona kardeşim ya mevzu ne falan. Ya diyor param yok diyor bunu alamadık çocuk aldı. Ya demiş iki tane al ben vereyim. Ağladım diyor orada, tamam mı? Yani böyle bir durumda sen fakir fukaraya ya üç çocuk ya bu beka sorunudur ya dayı. Kusura bakma da ya bu ülkenin her şeyini ben düşünemem ki ya. Fakir fukara düşünemez ki ya. Çiftçi düşünemez. Çiftçinin anası sikiliyor. iki liraya domates satıyor. İzmit'e geliyor kırk elli bin lira dayı market kazanıyor iş. Nasıl o? Bunu hiç araştıran yok. Ya iki liraya sen oradan aldın da bu beş yüz kilometre yol gelene kadar nasıl kırk lira oldu bu? Diyen de yok. Efendime sana söyleyeyim, fakir hayatı boyu fakir. Adam asker olur. İşte dünya maaş alıyorlar hani uzmanları diyorum. Adam iki ay bot çıkarmamış ya, dağlarda gezmiş bizim güvenliğimiz için. Adam yerine koyulmaz amına koyayım. Tamam, böyle bir ülke. Abi ben harbiden teessüf ediyorum. Lütfen bu insanlara veya televizyonlara, usu, u, e, ulusal basına konuşurken en azından insanları rencide edecek şekilde konuşmayın. Yani ciddi oynayın, mert oynayın. Yani yoksa da ya beka sorunu ya ben on beş sene sonra öleceğim. Ya ülke batmış çıkmış yani düşünemiyorum yani kimse kusura bakmasın. Ben bunu da bak ben çok bu kadar ihtiyaç sahibi değilim ama doğruyu konuşmayan dilsiz şeytandır. Hangi partiyi desteklerseniz destekleyin. Bu da hiç önemli değil ama doğruya doğru, yanlışa yanlış demeyen de bana göre yavşağın da önde gidenidir. Dilsiz şeytan olmak e, zaten öyle. Allah-u Teala öyle diyor. Umarım kafanızı ütülememişimdir. Arkadaşlar görünmek, görüşmek üzere. Fakir fukaraysanız da ya çocuk yapmayın. Bırakın bekay mekay, tamam mı? E, fakir fukaraysanız e, karı koca ya hiç çocuk yapmayın. En azından çocuğu mağdur etmeyin veya bir tane yapın. E, idare edin yani. Ha, Allah herkesin rızkını verir. Eyvallah. Ha, bu ülkenin bekasını da Allah verecekse her türlü bir şekilde verir. Ee, yani milleti de çok böyle darlatmanın da bir anlamı yok. Ee, herkese hayırlı günler. Ee, sürçülisan ettiysem de özür dilerim herkesten. Ee, görüşmek üzere diyelim. Kapat.